Şöyle bunu uzun tarafı arkaya gelecek şekilde geçirdik abla. Çorabı aldık. Topuk kısmı alta gelecek şekilde pantol gibi boğazından geçiriyoruz. Sonra azar azar biriktirip parmakların ucundan tutup topuğundan çekiyoruz. Azar azar biriktirip şöyle topuğundan çekiyoruz. Topuk kısmı yerleştikten sonra yavaş yavaş katlanma yerlerinden gidebildiği yere kadar götürüyoruz. Dümdüz bir şekilde. Hiçbir yerde katlanma olmaz. Sahip çıkar. <laughs> Çıkarırken de şöyle tutuyorsunuz.
Evet.
Hiç bırakmadan böyle tulum gibi geriye doğru çıkarırsınız. Ters çevirir giydirirsiniz.
Tamam.